Evet evet.
Benzinliğe doğru, doğru mudur?
10.46. 3 adım 26'nın sağına doğru.
10'a 5.
Araç XA21 miydi şef?
Tamam, olur.
Evet. Kapıyı kilitledik. B12'mi tetiklemem lazım. Kapıyı kilitledim. Dalgayı elime aldım. Tamam.
He tamam.
Vaka Amiri konuşuyor. Diğer birimler hazır durumda mı?
Tamam Maverick. Onaylıyorum Maverick.
3 ton 1 hazır de.
Çok sevdim ben seni.
2-3 hazır, beklemedeyim.
3 ton 1 hazır.
3 adım 23 hazır.
Evet Reyne bizden daha iyi. Anama sövdü az önce.
Veremedim şef.
Oğlu Levi'ye vuracağım kafasını.
3 ton 1 hazır. Şimdi verdim şef.
Aracımıza geçiş sağlayıp megafondaki kişilere çıkış izni vereceğiz.
Sen benim anama niye sövdün az önce? Amına kodum adamı. Ben sana lan insan insanı sikiyor.
Tersine dönse vazgeçmem.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor. Çıkış sağlayabilirsiniz. Rehineyi sağınıza doğru bırakın.
Tamam gel çıkıyoruz hadi gel amına koyayım.
Çık. Sağa doğru bak, çok yavaş, çok yavaş, çok yavaş bir şekilde. Bak silah doğrultmuşum. Önümden gelsene oğlum.
Gel. Buraya doğru gel. Bana doğru gel.
3 adım 23
Kişiler çıkış yaptı. Air yönel.
Ananın amı, solumuza baksana.
Evet.
3 ton 1 son 10.92 ihbarından çıkan iki kapılı siyah XA21 model araçta 10.91 başlangıcı.
3 adım 26 konuşuyor. Offroad önüne geçeceğim. 10'a 5.
Araç şu an Hewitt bölgesinden batıya doğru hareket ediyor.
Tom 2 destek talebi açalım.
Destek talebi aç.
Açtım şef.
Bunu anlık güncelleme yapacaksın sürekli. Araçlar şuraya gidiyor diye.
Anlaşıldı şef. Araç şu an LSFD'nin önünden güneye doğru hareket ediyor.
Bir kulağın bende olsun. Telsiz vermeye devam et.
Tamamdır şef. Araç şu an Rancho'dan sağa döndü. Yönümüz güney.
Aktif vermeye devam et. Sürekli ver. Şu an çok arkamızdalar. Yetişmeleri lazım bize.
Tamamdır şef.
Kanala girebilirler kişiler.
Araç Cypress Flats bölgesinden sağa dönüş yaptı. Yönümüz batı.
Vaka amiri konuşuyor. Dördüncü ekip kişilerin muhtemel çıkış noktasına ilerle.
3 adım 23 10'a 5 yönelim sağlıyoruz.
Gerçekten.
NPC salak salak hareketler yapma.
Lincoln 1 18 kişiler şu an 1091 Foxtrot durumundalar.
Bak telsiz vermediğin için duymuyorlar. Sürekli telsiz ver.
Olumsuz. Araç şu an Pillbox Hill'den batıya doğru hareket ediyor.
Her döndüğünde söyleyeceksin bak. Şu an düz devam ediyor. Sola döndü, sağa
Anlaşıldı şef.
Vaka amiri konuşuyor.
döndü.
Diğer birimler hızdan dolayı size çok uzakta. Olası bir Foxtrot'ta bir süre yalnızsınız.
Adım 23 paralelde.
Bilginiz olsun.
Araç şu an Pillbox Hill'den kuzeye doğru hareket ediyor.
Kişiler arabadan inip kaçarsa Bing Bang'de direkt vuruyorsun, tamam mı? Bana sorma vurabilir miyim diye.
Anlaşıldı şef.
Açın varsa yapıştır.
3 adım 23 aracın önünü kapattı.
Araç sağa döndü. Yönümüz güney, West Vinewood. West Hewick'ten sola döndük. Yönümüz doğu. Araç tekrar LSFD'nin önünden geçerek doğuya doğru ilerliyor, güneye doğru ilerliyor. Araç U-turn attı. La Mesa bölgesinden doğuya.
Uuu.
23 aracı 104 gerçekleştirdik.
Araç 104 geçirdi.
Büyük 104 bölgeye acil destek.
Araçtan iniyorsun. Kapıyı cover alarak kişilere silah doğrultuyorsun.
Operatör konuşuyor. Destek talebinde bulunacağım. Diğer birimler box'a ve gerekli prosedürlere devam etsin.
Anlaşıldı şef.
Silahlılar box almayın arkadaşlar. Geri çıkın. Kapılardan silah doğrultuyorsunuz. Bir kişi megafondan felony stop uygulayacak. Kurus felony stop uygula.
Ben devralıyorum. 10'a 5.
Los Santos Polis Departmanı bildiriyor. Araç içerisindeki şahıslar. Eğer bizi duyuyorsanız tepki göstermek için her iki elinizi de havaya kaldırın. Los Santos Polis Departmanı'ndan tekrar anonsu. Siyah XA21 model aracın içerisindeki şahıslar. Eğer bizi duyuyorsanız tepki için her iki elinizi de havaya kaldırın.
Sol.
3 Lincoln 1 10'a 8 soldaki kişide hareket var.
Bizi duyabiliyor musunuz? Araçtakiler.
Öyle ölmeyin.
Hareket ettiğini görebiliyorum.
Amına koyayım, roket atın.
Kaldır ellerini.
Öyle ölmeyin.
<laughs>
Kaldır ellerini. O bağıran şahıs kimse kaldırsın ellerini.
Aa!
Ben sana araçtan in dedim mi? Geri bin araca.
Artistik yapma, direktifleri dinle.
Araca geri bin.
Araca geri biniş sağla. Sana in diye direktif verilmedi.
Operatör konuşuyor. Araca bindirme geri. Devam ettir prosedüre.
10'a 5.
Oğlum hiçbir şey görmüyorum ki. Direkten mi telden mi saydamlaşıyor.
Asıl terörist sizsiniz. Öyle vuruş mu?
Sürücü, sesimi duyabiliyor musun?
Olduğun yerden devam ettir prosedüre.
Öldürdünüz adamı, nasıl duysun?
Yolcu, ellerini havaya kaldır. Aracın kapısını dışarıdan aç ve ellerini havada bir şekilde bekle.
Uyan. Uyan kardeşim, uyan.
<laughs>
Direktifler dışında hareket uygularsanız, kaçmaya kalkışırsanız,
Ya direktifinin amına koyayım, bir dur, kendime gelmeye çalışıyor adam, dur.
size ölümcül güç uygulanacak.
Ya ne kaçması, öldürdün bizi, öldürdün.
Bağırarak megafonumun sesini bastıramazsın.
Lan öldürdün bizi.
Ellerini havaya kaldır.
Kruz.
Memurun direktiflerini dinle.
Amına koyayım,
Sol
Kruz.
öldürdün bizi.
elinle
Kavga ediyor adamla bunu.
Konuşan kişiyi direktifleri uygula çıkart. Eğer diğer kişi baygınsa ona sonrasında yönleneceğiz zaman.
Adam ölüyor, dur dur. Adam ölüyor. Adam ölüyor.
onu indirmeye çalışıyorum şu an.
<laughs> Of, of.
Yolcu, ellerini havaya kaldır, kapını dışarıdan aç. Sana farklı bir direktif vermiyorum.
Adam hareket etmiyor. Bayıldı mı öldü mü bilmiyorum diyorum sana. Ne yapsın, nasıl kaldırsın?
Adamla bak, sen direktiflere uymadığın sürece o adamla ilgilenme süremizi uzatıyorsun.
Yolcu sen yap.
Kaldır ellerini havaya.
Görmüyorum amına. Heh.
Sola doğru 3 adım at.
Sağ elinle kıyafetinin yaka kısmından tut ve yukarıya doğru çek.
Bana mı diyorsun Kuruz?
Evet, size diyorum şef.
Devam edebilirsin Kuruz, olumsuzluk yok.
10'a 5. İki adım sağa doğru at ve dizlerinin üzerine yere çök.
Maverick ve Lily. Biz sağ taraftaki ekipler olarak aracın içerisindeki kişiye fokus.
Şimdi yerden destek alarak yavaşça yere doğru uzan.
Tamam.
10'a 5.
10'a 5.
Yaklaşım tarzı, yaklaşım formasyonunu belirlediniz mi Kıdemli Çavuş Harper, yoksa belirleyeyim mi?
Şef, ben mi gideceğim?
Team 1 Kıdemli Çavuş Harper konuşuyor. Cruz, sen, Lane ve Şef Bozok yerdeki kişiye odaklanın. Sağdaki birimler de araç içerisindeki kişiye hat alarak hat düzeninde yaklaşacak. Sizin durum baygınsa ona göre müdahale.
Chat'i açabiliriz bu arada, bitti.
3, 2,
Nova gel kızım benimle.
düzeltiyorum. Hat durumuna geçin. Sol omuzuma doğru. Sağdaki birimler sağdaki kişinin omzuna doğru.
Bek. Sol omzuma geç.
Düzgün düzen alın. Düzgün düzen alın.
Sol omzumu.
Geçtim şef.
Yaklaş yaklaş.
Stajyer memur Lane, arkanızdayım, sol omzunuzdayım. Sağa sola hareket ettiğinizde atış hattıma gireceksiniz. Lütfen düz bir şekilde yürüyün.
Aracın kapısını açıyorum.
Anlaşıldı.
Gelin benimle. Ben de Kuruz, seni koruyacağız Nova. Kişiyi direkt kelepçele.
Cama geç, cama geç. Oradan göremezsin. Dur.
Bas sırtına, kelepçeye vur.
Korkmayın, ben terörist değilim, ısırmam sizin gibi.
Denersen başına gelecekleri de görürsün.
Ya sen konuşmasana ya, egoist adam.
Niye?
Sen konuşmasana ya, yürüyen ego.
Yakaladım seni ama biraz ego yapayım değil mi?
Aynen, aynen amına koyayım. Terörist sanki, öldürün öyle yakalayın.
Terörist olsan şu anda ölmüştün.
Boş yapmasana be. Lütfen sen konuşmasana ya.
Sana mı soracağım?
Az ötede oynasana ya.
Sen ne bu, hayırdır? Bu rahatlık nereden geliyor sana?
Şef,
Ya ben güç zehirlenmesi yaşamış polisleri sevmiyorum da.
Öyle mi?
Şahsi algılama, seni tanımam etmem.
Sen de sanki baron gibisin böyle, öyle bir konuşuyorsun ki.
Operatör 16.
318 şu anda hattına geçip diğer ihbarlara destek amaçlı yönelmek istiyorum operatör.
Yok, ben baron falan değilim. Ben normal bir vatandaşım.
İçeride o kadar yatacaksın, bir ton polis var etrafında.
10.45.
Bu kadar rahat olma.
Aramasını yapayım şef.
Emredersin sahip.
Ara bakalım.
Her şeyi siz biliyorsunuz. Biz bir sik bilmiyoruz.
Yani şu anki koşullara bakınca biraz evet öyle gözüküyor.
Evet, biz çünkü orospu çocuğuyuz. Doğru, haklısın.
Ama orasını bilemem.
Katılıyorum sana bu arada.
O konuda bir fikir sahibi olamam şu an, tanımıyorum.
Aha. Tamam. Mevrik sözünde durmadın. Eğir kaldırdın Mevrik. Yakışmadı sana.
Şef paraları alıyorum.
Tabii tabii, çök hepsine. Paralar, elektronik eşyalar, illegal materyaller, cüzdan kalsın sadece. Onun dışında her şeyi al. Bir de ev anahtarları, araç anahtarları kalıyor. Ne oluyor lan?
Orada ne oluyor? Araba mı yandı?
Aynen öyle bir girdiniz ki amına kodumun arabasına.
Soğutma yapıyor ya. Motor tutuyor ya. Küfür edersen biraz daha işler senin için hiç iyi olmayacak.
Sana küfür etmiyorum. Şey bozok. Tanrı bozok. Sana küfür etmiyorum.
Bana bu kadar iltifat etme. Hoşuma gidiyor bak.
Şuna gitsin diye diyorum. Götün kalksın işte, ne güzel.
Beni bu kadar tanımadığını söylüyorsun ama bir o kadar da tanıyorsun. Nasıl yapacağız bu işi?
Ya şahsi olarak tanımıyorum. Duyduklarım bunlar.
Namım iyi yayılmış o zaman.
İnsanlar konuşur. Aynen, namın çok iyi yayıldı bozok.
Arkamdan konuşuluyorsa demek ki işimi iyi yapıyorumdur ya. Öyle de düşünmek lazım.
Aynen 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 öyle. Katılıyorum buna ben de.
Tam bir platonik aşık gibisin.
Buraların Allah'ı diyorlar senin için.
Yok o kadar da değil canım, estağfurullah.
Seni tanımıyorum bu arada dediğim gibi. Sadece duyduklarım bunlar.
Bence çok iyi tanıyorsun sen beni.
Yok. Emin ol tanımıyorum.
Gizli gizli aşık olabilirsin bana bak. Bir düşün.
Ya, yok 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 yok. Hiç alakam bile yok seninle.
Bir şey vardı Nova, sen bilirsin.
Neyi şef?
Rehine kaçıran kişiye aşık oluyordu. Ne sendromuydu o? Bir şey sendromu diyorlardı ona.
Aa, hiç bilmiyorum şef.
Tüh, unuttum. Tamam mıyız? Kruz bir de sen arasana, bir sıkıntı var mı bir bakalım.
Şef kişinin elektronik cihazlarına kesici, delici materyallere ve paraya el
Arayayım.
Stockholm değil mi?
koydum.
Stockholm. Şu an aklıma geldi de şimdi söylersek olmaz ya.
Ayrıca kimliğini de aldım.
Kişi sohbet etmeyi seviyor galiba deminden beri.
Evet. Biraz rahat bir arkadaş.
Aynen.
Şef, bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Paketin içine de baktım.
Hı.
Bakılması gerekiyor değil mi? Şeye, sigara paketi.
Sigara paketi mi? Tabii tabii bakabilirsin. Kokladın mı?
Normal sigara vardı şef.
Normal sigara mı?
Aynen.
Ot mu?
Evet. Normal sigaraydı galiba şef.
Tamam. Normalse sıkıntı yok.
Doruk iyi mi arkadaşım?
İyi olacak.
Terörist LSPD boydan girdi de ölmüş olma ihtimali var.
Kımıldama. Kımıldamadan bekle.
Polise hakaretten de işlem uygulayacağız, unutmayalım. Ekstra.
Los Santos Polis Departmanı tarafından tutuklusun. Sessiz kalma hakkına sahipsin. Söyleyeceğin her şey mahkemede aleyhine delil olarak kullanılabilir ve kullanılacaktır. Avukat tutma hakkına sahipsin. Eğer avukat tutacak gücün yoksa devlet sana bir avukat atayacaktır. Haklarını anladın mı?
Haklarımı anladım. Hazel Yıldırım istiyorum.
Var mı avukatın? Pekala.
Furkan abicim hoş geldin.
Şef üzerinde herhangi bir problem.
Biraz gergin evet. Var mı bir problem?
Yok yok hayır.
Tamam. Alalım bir tane Bir cruiser'ı bana değil, sende dursun.
Delil torbasını size vereyim mi?
Bu şahsı bir cruiser'a, diğeri zaten hastaneye gidecek. Bir ekibi hastaneye gönderelim eskortluk arkaya.
Tamam, ben kara karayla buradayım isterseniz.
Kara karaya da alırız, sıkıntı yok. Getirelim senin arabaya, gel. Vallahi abi yandan bir vurdu gibi hissettim ben de, sen daha iyi bilirsin. Ben bir şey demeyeyim şimdi. <laughs> Ya belki onun görüntüsünde farklıdır şimdi. Yani şeyde önyargılı da konuşmak istemem asla. Bir de onun görüntüden izlemek lazım Maverick'in.
Hastane talebin var mı?
Ama evet abi bayağı <laughs> benim POV'dan çok iyi.
Şef, biz